Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ranza yapılışını göstereceğim. Ranza V2 yani Vol 2. Arkadaşlar bu havada, diğeri aşağıda duruyor. Burada tahtalar var. Merdivenden çıkıyorsunuz, yatıyorsunuz. Buradan ben nedense şu an bir saat böyle yatıyorsunuz. Alttaki de böyle yatıyorsunuz. Basınca. Zeynep de var yanında arkadaşlar.
Hı.
Burada böyle yatıyorsunuz.
Bence uyu, ondan sonra yap ranzayı.
Tamam. Sonra buradan çıkıyorsunuz. Buradan çıkıyorsunuz isterseniz.
Havada olan yatağı yatarım. Havada olan yatağı yaparım.
Biz bir yatalım. Tamam. Sabah olsun arkadaşlar.
Ben de yakında Minecraft oynayıp çekeceğim abim gibi.
Evet, seri.
O da benim ya bazen de o da benim yanımda olacak.
Dur bize gör zombi canlıyor gördüm.
Yapmayı gösterecek bana da. Onu izleyip bu havadakini yaparım.
Önceki bölümde arkadaşlar bunu görmüştünüz. Bu ayı gibi, yani büyük, bunlar küçük. Bunun şimdi yapılışını göstereyim. Birincinin.
Manzaralı ranza istiyorsanız o büyüğü size gösterebiliriz.
Gösterdik zaten önceki bölüm.
Evet.
Aslında hatırladım.
Arkadaşınızla oynuyorsunuz, o da böyle manzara görmeyi seviyorsa o üstte yatabilir. Yani siz de yapabilirsiniz.
Arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra Allah'ım. Böyle yapıyorsunuz. Sonra buraya merdiven.
Çıkmak için orayı kırıyorsunuz.
Buraya merdiven.
Koyuyorsunuz.
Buraya merdiven.
Ve buraya da bir yer yapar.
Buradan isterseniz buradan, isterseniz buradan zıplayarak çıkıyorsunuz.
Ben
İsterseniz de altta yatıyorsunuz.
arkadaşınızla da yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, o bu kadar da şimdi de buna geçelim.
Çok kolay zaten ki yanınızda biri varsa yapabilirsiniz.
Ya aynen. Tamam. Tamam.
Ben onun bir farklı versiyonu, bir farklısını yaptım. Şu anda.
Şimdi altını kıracağım.
Altı gördüğünüz gibi tahta görünümü arkadaşlar. Buradan çıkıyorsunuz. Yatağınız burada, yatıyorsunuz arkadaşlar. Malpois Gaming'den bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.